Alo? Geldim ben, lobideyim.
İyi, gel yukarı.
Olmaz. İn, burada konuşalım.
Ne olur ne olmaz, birlikte görülmeyelim. Gel.
Tamam. Kaç numara?
Hoş geldin. Otursana.
Çok kalmayacağım. Oğuz, Leyla iyi değil. Çok üzülüyor. Gerçekten. Ne olur yapma bunu ona. Eve dön. Acı çekiyor. Artık yeter.
Ben de acı çekiyorum Necla. Sen de. Hepimiz çekiyoruz. Ama benim yüzümden değil.
Bak başlama yine. Ben buraya Leyla için geldim.
Bana geldin sen. Beni sevdiğin için.
Saçmalama. Ben Cem'i seviyorum.
Cem'i, anneni, babanı, herkesi kandırabilirsin Necla. Ama kendini kandıramazsın. Beni de.
Anlaşıldı, gidiyorum ben.
Yapma Necla. Kendini başkaları için feda etme. Kimseye yalvarmadım bugüne kadar. Ama sana yalvarıyorum. Seni seviyorum. Gel gidelim buralardan. Herkesi, her şeyi arkamızda bırakalım. Kaçalım.
İstersen hemen şimdi. Ben hazırım.
Deli deli konuşma. Bırak beni.
Tamam, bırakacağım. Çekip gideceğim buralardan. Çıkacağım hayatından. Bir daha görmeyeceksin yüzümü. Ama önce söyle. Beni sevmediğini söyle.
Sevmiyorum.
Gözümün içine bak da söyle. Sevmiyorum de. Söyle. Sonra çık git bu kapıdan. Git. Koş o nişanlının kollarına. Unut beni.
Yapma.
Söyle dedim. Söyle.
Sevmiyorum.
Tamam. Bitti. Güle güle.
Necla yüreğine söz geçiremedi. Uçuruma doğru attığı adım hepimizi peşinden sürükleyecekti.